Allah Allah. İyi akşamlar.
Ay. Kapıda karşılanınca kibar mı oluyor yani? Niye? İtlerin yok diyor.
Sen herhalde yanlış kapıya geldin kardeşim.
Doğru kapı. Doğru kapıyı çaldım. Sen beni hatırlamadın mı? Hani pavyonlara attırmıştın ya.
Efendi gibi oturanı kimse atmaz pavyondan.
Öyle mi diyorsun? Burası benim çöplüğüm Belgin Filiz. Şimdi ne yapacağım?
Kim bu? Ne istiyor?
Yok bir şey Perihan, gider şimdi.
Abla bu Belgin Filiz var ya.
Ee?
Bizim düğünümüze geldi.
Ha.
Biz de başımızın üstünde ağırladık. Sonra ben iki arkadaşımla dinlemeye gittim onu. Bizi pavyondan attırdı. Bu yapılır mı delikanlı adama ya?
Belanı mı istiyorsun lan sen akşam akşam? Bas git.
Perihan tamam. Kardeşim bak kafan dumanlı belli ki. Hadi bas git şimdi olay çıkmasın. Hadi.
Ya kimse benim muhitimde beni kapısından kovamaz, tamam mı?
Sen bizden hesap mı soruyorsun lan? Sümsük!
Abla diyoruz değil mi? Kim bu cadaloz ya?
Paralarım lan seni.
Perihan.
Yürü git!
Perihan ya Allah aşkına ya. Olay mı çıkaracaksın akşam akşam he? Polis mi çağırayım?
Bu iki oldu Belgin Filiz. Bu iki oldu. Görüşeceğiz.
Hadi yürü yürü!
Rezil olduk ya. Ay Allah'ım ya.
Nereden öğrenmiş evi hemen?
Of bilmiyorum bir bilsem.
Kim bu?
Yaman'ın kardeşi.
Ne istiyor senden? Of be kızım. İşler iyice Arap saçına dönmüş ha.
Ya bu geçen gün bizim pavyona geldi.
Ee?
Bizimkiler de bunu dışarı attılar. Çünkü rezillik çıkardı. Yaman'la beni bilmiyor herhalde hala.
Yaman'ın ailesi böyleyse zaten olmazmış bu iş. Geri mi geldi bu?
Dur sen. Hoş geldin.
İyi akşamlar hanımlar.
Vallahi aldı herifi içeri. Yaktım çıranı Belgin Filiz.
Memur bey, bir ihbarda bulunacaktım. Fuhuş ihbarı. Bizim mahalleye bir bayanlar taşındı. Abidik gubidik işler çeviriyorlar.
Perihan benim çok eski arkadaşım. Bir süre burada bende kalacak.
Güzel. Bundan böyle ikiniz de burada benim korumam altındasınız. İçiniz rahat olsun.
İçimiz rahat Servet. İçimiz rahat. Gerek yok seni korumanın. Teşekkürler.
Birini mi bekliyordunuz?
Benimle uğraşmak neymiş görün bakalım. Sümsük ha?
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
İçeri girip bakmamız gerekiyor.
Aa.
Servet Bey, siz de mi buradaydınız?
Ne oluyor ya?
Bir ihbar aldık da efendim.
Ne ihbarı?
Hanımları da tanımadığımız için.
Beyler, aile çevremizden iki ahbabımız burada ev tutuyor. Kendini bilmez densizin biri de ihbar ediyor. Ayıptır ya. Her şeyden önce kendime bunu hakaret sayarım ha.
Bazen doğru olmayan ihbarları aldığımız doğru. Ama gelip bakmak bizim görevimiz. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Siz görevinizi yapacaksınız ama ihbar edeni de bulmak gerekiyor değil mi? Şimdi bu akşam ne siz buraya geldiniz ne de ben sizi gördüm. Birbirimizi anladık değil mi arkadaşlar?
Anladık Servet Bey. İyi akşamlar. İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar.
İyi nöbetler. Endişelenmeyin hanımlar. Bir daha tekrarlanmaz böyle nahoş durum. Olursa ağırlığımızı koyarız. Saat geç oldu. Ben gideyim, daha sonra yine uğrarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Belgin.
Neydi şimdi bu? Necip miydi sence?
Başka kim olacak? Feraye, tehlikeli sulardasın. Bu adam öyle pek idare edilecek cinsten değil.
Etmek zorundayım.
Ya adamı bir kere öfkelendirdin mi başına iş gelir. Ben sana diyeyim.
Ee, yeter artık. Şimdi. Ee.
Hoş geldin.